Beğendiniz mi Atiye Hanım? Tabağı söyleyin.
Beğenmedim Zuhal Hanım.
Hiçbirini.
Hiçbirini beğenmedim.
Neden?
Yok. Neden?
Çünkü şunu hiç hayatımda ömrümde bir tatmadığım bir şey. Kabak çiğ geldi, çiğ çiğ.
Tamam, kabak çiğ çiğ derken çiğ, ben çiğ bilmiyorum yani.
Çok hani pişmiyor bu kabak zaten. Bir kavruluyor tavada öyle bir maskeni tak Cemile Hanım.
Ya, yani evet, bir kavrulu.
Zuhal Hanım ben havuç duydum, karalahana duydum ama bunu ben duymadım da yemedim de.
Tat alamadım.
Ben de duymadım şeyleri yani.
Var canım öyle yoğurtlu kabak mezesi sizde aşk olsun.
Ben gerçekten
Dedim ya içine dereotu koyan var, maydanoz koyan var, sarımsak, ceviz.
Evet, güzel olur.
Mücberini biliyorum da bunu bilmiyorum.
Yok, kabak tarator var.
Yok, bu da olur. Güzel olur.
Gerçekten bilmiyorum.
Atiye Hanım beni aşırı gerdi. Kayınvalideme de kulak tıkacı getirmiş. Kendisine de bence bant lazım. Çünkü çok konuşuyor. Yani başımı gerçekten dediği kadar annemin ağrıttı.
Hiçbir şeyini beğenmedin mi şimdi orada bak da sen?
Şu da çok karnabahar yani pek iç açıcı lezzeti yok.
İç açıcı lezzeti yok. Dolmayı da beğenmemiş. Herdem Hanım?
Ben dolmayı beğendim, başka bir şey beğenmedim vallahi.
Niye? Nesi var karnabaharın kabağı?
Vallahi ben onu içemiyorum.
Yemiyorsun. Niye?
Ha vallahi.
Sevmiyor.
Yedin mi şimdi?
He vallahi yedim mi?
Dolma yememiş, nasıl beğendin?
He.
Hiç dokunmamış
Dolma yedin mi?
Dolma biraz
gözüküyor
Yedi
Yok mu?
ama.
iyi, dolma iyi.
Yemiş ucundan aldı.
Dolma
Dolma iyi.
Şey
iyi diyor.
Ha.
ben sevmiyor herhalde karnabahar
Şimdi
Vallahi
sevmeyebilir.
sevmiyorsun ayrı.
severim, evde yiyorum, böyle yapmayayım, böyle güzel değil. Böyle yok, tavaya veriyorum, kızartıyorum.
Sen yemek mi yapıyorsun? Ya acaba? Ha siz yoğurtlu gibi.
Yumurta da ha, yumurta da ha.
Yoğurtla
Ha.
Bizimki de
Ha vallahi
kızartmasını yapıyor.
Ha bizimki
fırında.
böyle çil
fırına süt.
Bu biraz
içmiyorum.
Ben koyayım bari.
Ha.
graten gibi hafiften
Evet.
Evet.
olmuş.
Şunları ben koyayım bari.
Böyle çil içmiyorum ha.
Buyurun Ansa Hanım, Ansa Ayşe Hanım.
Ben de beğenmedim.
Hiçbir şeyi.
Dolma iyiydi,
Neyi
Dolma güzel ya.
dolma iyi.
beğenmediniz mesela?
Dolma iyi de bunları beğenmedim, yalan yok.
Aa.
Beğenmedim.
Sizin gelininizin yaptığı daha mı lezzetliydi peki?
Ben bir kere karnabaharı zaten. Buyur.
Gelininizin yaptığı daha mı lezzetliydi?
Zelletliydi tabii.
<laughs>
Peki.
Hani sen el
Ayşe teyzeye göre güzel.
Afiyet olsun.
açması, el açması diyordun. Hani hala el açması?
Şimdi el açmasını yapacaktı ama biraz bu şey girdim ortaya olmadı
Al canım. Sen ver.
Ya boyuna el açması dün başa kakıldı.
yani ben.
Ay, bir haftadır 8 ay şey yaptıydık.
Boyuna el açması başa kakıldı.
Yani kaç günde olmadı bugün mü olsun yani?
Şimdi de hamilelik.
3 günde olmayan bir el
Beni
İşte her şeyin bir
açması.
unutturdu şükür seni.
yeri var.
Bu beni unutturdu.
Unuttum seni. Aynen.
Bir şey olmaz.
Buyur. Eline sağlık canım.
Afiyet olsun.
Dolman güzel.
Onu bir de gündem etme artık, nazar değer.
Olabilir.
Karnabahar grateni de ben beğendim. Sadece birazcık daha özenli bir sunum yapsaydın keşke. Öyle biraz sanki böyle almışsın, alelacele doldurmuşsun tabağı gibi.
Biraz telaşlı.
Evet, biraz aceleye geldi.
Keşke onu da birazcık diğer porsiyonlara uydursaydın bari.
Telaşlı evet.
Bir dağ gibi bir karnabahar, yanında bir tane dolma hoş görünmüyordu. Tadı güzel ama kabak gratenini eksik buldum.
Büyük karnabahar.
Yani kabak mezeni diyeyim. Pardon, kabak graten diyorum.
Evet.
Tamam götürebilirsin sen. Şu kabağın mesela tuzu yok. Bir sarımsak, bir diş.
Ha?
Bir ceviz, bir şey, tam yorumunu katmış. Sumak olabilir. Sumak ben severim, yakışır da, olmuş da ama hani tuzu, hani sarımsağı
Ya şimdi ben bunu bilmiyorum ama siz söyledikçe evet aklımdan geçemez. Onlar olsa evet.
daha bir lezzetli olurdu. Tabii.
Biraz bu şeyde şey çok oluyor, panik.
Yani
Yani yaptın da yapamıyorsun.
neyine panik?
Heyecan çok oluyor.
Ya heyecan vardı değil mi?
Genellikle heyecan.
Herkes de heyecan oluyor.
Yani tabii ki herkes de var heyecan.
Evet, çok heyecan.
Beğenmediler karnabaharımı. Aslında Zuhal Hanım beğendi. Kaşar peynirim bence gayet iyi erimişti. Tadı da bence güzeldi. Neyini beğenmediler anlamadım. Her şey bir bahaneleri var. Dibi tutmuş birazcık pilavımın. Sanırım annem unuttu bunu ocakta. Öyle bir azizliğe uğradım. İnşallah yani en azından bunu beğenirler. Yani dün tuzlu bir antrikot yapılmış. Kimse yiyememiş tuzdan. Bir de benim yemeklerime bahane buluyorlar. Yani bir mücver yapılmış yağ içindeymiş. Neyini beğenmediler bunların anlamıyorum.
Peki ben şeye şaşırdım. O puan sizindi dediniz. Gerçekten onayladınız. 4 mü düşünüyordunuz siz daha yemeğini yemeden Fatma Hanım'ın gelinine?
Ben?
Anlamadım ki. Yok Atiye Hanım.
Açıkça söyle hadi ya.
Ha bu Atiye.
Açıkça söyle.
Açık açık söylüyorum, korkmuyorum.
Aa, ama olur mu böyle?
O puan Fatma Hanım'ın gelinin.
Bak ne dedim?
Ama olmaz ki daha yarışmadan.
5 puan verdiğinde ne dedim Zuhal Hanım size?
Ama olmaz ki.
Siz dediniz ki böyle böyle işte şeyli
Zuhal Hanım,
Ele haksızlıktır, ele haksızlıktır.
davranıyor falan değil. Kim ne verirse ona veriyor yani.
Zuhal Hanım ben
Olmaz ki öyle.
Ayşe Hanım'ın puanı 6 idi.
Onu benden etkilendiğin için şaşırdın işte.
6 idi, 4 verdim ona.
Şaşırdın işte. Şaşırmasaydın 6 verecektin.
O hak senin gelinin hakkıydı.
İşte şaşırdığın için işte.
Evet.
Ay böyle bir mantık var mı ya?
Yok olmaz.
Var.
Ya.
Böyle bir mantık var mı yani?
Yanlış bir düşünce o.
Hayret bir şey var.
Yemeden, etmeden, bilmeden yemeklerini.
Yani
Çünkü aynısını Fatma Hanım benim gelinime yaptı.
Maalesef onunki de yanlıştı tabii ki.
Evet, aynısını daha yani masaya geliyor.
4.
madem ben yanlıştım sen doğru olsaydın.
Ben doğruyum. Ben sadece Fatma Hanım ben sadece ondan bir pişmanlık duydum.
Ona doğru olsaydın diyorum zaten başkasına.
Onu da dile getirdim. Bunu gene gene dedirttirmenin bir alemi yok.
Dile getirmek önemli değil, hata yapmamak önemli.
Sen hata da yapmıyorum. Şimdiye kadar da yapmadım.
İnşallah bugün de yapmazsınız.
Pişmansın.
İnşallah bugün de yapılmaz.
Pişmansın ama.
O sadece pişmanlığımı dile
Evet.
Ben dört gündür yarışıyorum, pişman değilim.
getirdim diyorum.
Kendine dedi pişmanım.
Sen pişmansın da sen gururundan söylemiyorsun.
Hayır.
Ama dediniz az oldu gelinle puan dediniz.
Evet. Evet.
Hayır, onu öyle verdiğim için dedim. Bir sonrakine dedim şey oldu dedim.
Ya. İşte.
Ondan sonra da gelinimden hak istiyorsun. Hakkını helal et kızım diyorsun.
Ne zaman hakkını helal et dedim.
Ha, o gün söyledin.
Dedi mi? Aa.
Hakkı söyledin.
Eline sağlık dedim ya. Eline sağlık demek bunlarda ne
Eline sağlık. Eline sağlık
Yok yok.
demekmiş biliyor musun?
dedin.
Çok güzel oldu demekmiş.
Araba da helal etti, araba da.
Niye benim gelinim?
Eline sağlık denilmez mi Zuhal Hanım?
Niye o denir ya? Hakkını
Denilir tabii ki.
Yani.
yok, onu ben de duymadım.
Tamam eline sağlık da dedin. Hakkını helal et kızım dedin.
Ama bunu ben duymadım.
Aha.
Ben de duymadım öyle bir şey dedim,
Ben de duymadım.
Dedin canım benim.
hatırlamıyorum.
Sen de
Dedi mi?
Ay
hatırla bir.
Belki de demiştir.
hayır, eline sağlık kızım dedim.
Hatırla bir. Gelinim yalan söyleyecek hali yok. Öyle dedin. Hakkını helal et dedin.
Ben bilmiyorum, ben öyle bir şey demedim.
Helallik istedin gelinimden.
Ama eline sağlık dedim, hatta dediler eline sağlık demek sanki çok güzel oldu, madem öyle niye puana yansıtma. Eline sağlık diyorum yani ben.
Sen de dün
Demek ya.
Masası yoktu, bir şey yoktu, yine eline sağlık dedim. Ne alakası var onun?
Dün niye 6 verdiniz?
yüksek puan.
Ben merak ettim.
Niye yüksek puan verdin o zaman dün?
Çok mu beğendiniz?
Çok mu beğendin yemekleri?
İtiraf edeyim mi? Ben beşimin olduğunu bilmiyordum.
Ha.
<laughs>
Bilseydiniz 5 mi verecektiniz? Ha ben de şaşırdım o kadar beğenme. Şimdi o oldu.
Evet.
Aa, tamamen karıştı işler.
Evet.
Karıştı.
6'sı kaldı zannetmiş. Bilmiyormuş 5'i olduğunu.
Okuma yazman yok mu?
Yok herhalde.
Fatma Hanım.
<laughs> Ayşe teyzemden etkilendim.
Bir de bana söylüyorsun. Sen kendin de yapıyorsun. Bak aynısını.
O etkilenmiş, sinirlenmiş bir an. O unutmuş 5'i olduğunu.
Evet. Bak nasıl o 6 puan benim gelinimin
Ha ha. Nasıl
Salatanızı hemen
hakkıydı.
olacak bilmiyorum bu hafta şampiyonluk.
getireceğim.
Gerçekten unutmuştum. 5 puanı dün, yani 5 puanı unutmuştum gerçekten. Yani niye yalan söyleyeyim şimdi? 5 puanı unuttum. Olsaydı dün 5'i o alacak. Demek nasip demeyeyim de dün olsaydı 5 puanı dün verecektim. Bu sefer de 6 bugüne kalacaktı. Demek adalet. İyi ki de unutmuşum, iyi ki de öyle bir hata yapmışım.
Fatma Hanım Ansa Hanım'ı yanına çekmeye çalışıyor. Çünkü ondan yüksek puan bekliyor. Maalesef Ansa Hanım Fatma Hanım'a yüksek puan vermez. Çünkü dün kendi gününde çok sinirlendi. Herkese 7-6 verdi. O 7-6 verdiği puanla kendine düşük olarak geldi.
Balzamik soslu tavuk ana yemeğimiz ve iç pilavdı değil mi bu?
Evet.
Ciğerli mi bu?
Ciğerli. Kuzu ciğeri mevcut içerisinde.
Ha. Kuzu ciğeri. Bir de bıçak rica edeceğim varsa canım.
Zuhal Hanım, kuzu ciğerinin yanında tavuk ne alaka?
Cemile Hanım.
Tam da yani kuzu ciğeri farklı, tavuk ciğeri şey, eti farklı. Nasıl yani?
O da et, o da et emmi.
Bayağı et, tavuk ciğeri değil de et daha güzel olurdu
Tavuk ciğeri koysaydı bari diyorsun.
O da et, o da et.
bence. İç pilava et daha güzel olur.
Ben de ciğer olduğunu bilmiyordum. Şaşırdım açık. İç pilav deyince normal iç pilav zannettim.
Evet. İç
Ben fıstık falan zannettim siyah siyah görünce.
Fıstıklı üzümlü.
pilavın yanına tavuk gitmez.
Ben de rengini görünce onun için ciğer mi bu diye.
Aynen.
Efendim?
İç pilavın yanına tavuk gitmez efendim.
Ya öyle bir kural var yani. Niye gitmesin ki?
Tabii ki de var. Bu çünkü var, her yerde görebilirsin.
Yok canım. O kural nerede? Göster bakalım.
İnternetini açıp görebilirsin.
Tamam ben internet zaten bakıyorum yemek şeylerinde.
Dün de çatalım kaşığım yoktu. Bugün de çatalım kaşığım yok.
Getirir.
Böyle mi takip ediyorsun gelinini?
Getirir, getirir.
Vallahi takip ediyorum ben. Sen iyi bir takip ettin.
Sen hiç anca böyle bana söylediğin gibi dün sen orada boş boş konuşuyorsun.
Evet. Ben hiç boş konuşmuyorum.
Ben neyle elimle mi yiyeceğim bunu?
Ben elinde yemeyeceksin de gel şimdi gelin.
Ha orada var mı?
Yedek servis açmamış galiba.
Hadi versin. Bu sade verseniz ki ben alayım.
Orada var mı? Ver kız.
Oo, geç onları.
Tavuğun yanına ciğerli olduğu için belki eleştirebilirler. Ama bence pilavımı güzel tamamladığını düşünüyorum ben. Bir şeyi yok. Eksiği yok bence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.